Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a, El Pesico'muzun evimizdeki bu haftaki son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin patatescan.
Çok sinirliyim. Kaç istiyorsun bugün?
<laughs> Gençler, e, haftaya çok güzel başladık. Sonra deplasmana gittik Emrecan'ın kanalına, izlemeyenler izlesinler. Dün veya cumartesi geldi. Mutlaka izleyin bu videodan sonra. Puan durumunu görüyorsunuz. Güncel değil çünkü biz bu puan farkını yükseltmeye başladık. altıdan da üzerine çıkacak büyük ihtimal haftaya. Ama bu maçı kazanmamız lazım. Boom dedi, gol ekranımız geldi.
Çok mu inanıyorsun kendine pek kazanacaksın diye?
Kardeşim. Kardeşim. Kaç like bekliyoruz?
Ha? üç yüz.
Gençler üç yüz like bekliyoruz. Eğer orada sağda solda köşede koca Türkiye'mizde üç yüz şap, fırtına gücü taraftarı kaldıysa üç yüz like atsın. yirmi bin
Lan bizim sadece bak bizim sadece Uganda güçlüler üç yüz kişi lan.
<laughs> Gençler yirmi bin like'la şaplak sizlerden bekliyorum.
Uganda güçlüler.
Yorumlara herkes el ele yedinci şampiyonluğa yazsın. Ve takımımız bu şekilde. Çok iyiyiz. Gümbür gümbürüz. Çok aktif bir takımız gençler. Gençler var. Yedeklerimiz akıl almaz güçlü. Zaten yedeklerimiz bile yeter onları yenmeye. Ve şu çöp takıma bakalım Emrecan. Hemen Alf şey Alphonso Davies'i koyar mısın sol beke?
Yo, bilerek sildik onu sevmediğimiz için.
Gençler Emrecan'ın kanalında izleyin. Haydin M C.
Tamamen sevmediğimiz için sildik.
Ve gençler kralların mekanı, liderlerin mekanı, şampiyonluk kupamızı kaldıracağımız şaplak yuvamızdayız. Kupa tanıtıldı ve o kupayı çok istiyoruz.
Çok mu istiyorsunuz? En son altı yemiştiniz.
Evet abim.
Bir daha atayım mı altı abim? iki maçtır altı yiyorsunuz zaten.
At abim.
Zaten iki maç altıya çok alıştın sen. Çok mu seviyorsun altıyı?
Sen altı yiyorsun, altı, altı atıyorsun, yedi yiyorsun. Onu ne yapacağız?
E tamam da deplasmanda altı yemiyorum ben hiçbir zaman sonuçta.
Şunu bir ye. Ya.
Uğurcan Çakır.
Ya son. Son. Yapma abim ya.
Ya onu nasıl tutabiliyor? E ne yapacaksın? Sen ben misin?
Ben bu sefer atacağım abi diyor.
Chiesa mı abi o?
Al.
O!
Oha. Evet yine her zamanki gibi başladık gençler maçımıza.
Ver lan. Daha orta sahaya geç, ondan sonra konuşalım abim be.
Kardeşim bizim direğimiz var.
E bununla mı övüneceksin?
<laughs> Şimdi daha senin şutun yok.
Galatasaray'ın UEFA kupası var la. Övünmüyorlar onunla.
Şimdi gördük. Son, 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 son. Bu son olsun, bu son. Ümit is the bubble man. The best in the world oğlum. Boom. Bu bir. Kardeşim bir defa direği vururum.
Golü izletmeyeceğim. Golü izletmeyeceğim.
İzleteceksin bomba plaseyi.
Hayır. Hayır.
Bomba plaseyi izlet bak.
Hayır. Hayır. Çimpe işte öyle.
İzleteceksin.
Gençler görmüş olduğunuz gibi şurada ver kaç yaptık. Son şöyle bir baktı. Dixon al lan sana dedi ve direği kırarak Uğurcan hiçbir şey yapamaz ona.
Bunun neresi bomba plase la? on beş metreden atıyorsun. on beş metreden atıyorsun. Schmeichel olursa görürdüm ben seni.
Uğurcan getir, Kovaşlı getirsen onu atar yine.
Ya he he varken niye atamıyordun la? Allah aşkına varken niye atamıyordun?
La ne alaka, Kovaş'la yapmadığım işkence kalmadı be.
Ümit abi Kur'an çarpsın bu oyunu bilmiyorsun sen la. Allah çarpsın bak.
Tamam abim. Haydi ya.
Gol hiç atamayacağım mı şimdi?
Atamayacaksın. Hayır atamayacaksın abim. Ver lan şunu, nereye gidiyorsun?
Gerçekten mi la?
Gerçekten attırmayacağım.
Peki bir iddia koy bari atamazsam falan diye ya.
Çok şımardın ya.
Tamam bir iddia falan koy bari. Atamayacakmışım ya.
Bir övündüğün o kaldı.
Ya atamayacakmışım ya eminsin ya kendine.
Ümit abim ayda yılda bir sana gol atıyorum diye. Çalımımızı atıyoruz hocam.
Yo.
Çüş.
Lan ne var be?
Yavaş ya. Futbol oynuyoruz şurada. Evet, özlemişsindir kralı. Lan ne durduruyorsun oyunu ya?
Oyun değişti. Soğutuyorum. Benim hakkım var. Soğuturum Allah Allah.
Ya Emrecan ya, of ya. Ve gençler topun başında Roberto.
Well, this could be an indication that the team are setting themselves up for the counter.
Gol. Hadi aslanım. Yaz şunu Roberto!
Yeter amına ya. Yeter artık ya. Yeter ya.
Roberto Carlos Ümidi Baboman. Boom.
Yeter ya. Yeter ya.
Roberto altmış sekiz numara. Görüyor musun kardeşim, otuz altı metre. Al kafana.
Ya yirmi, yirmi dokuz metre.
otuz altı metre.
yirmi dokuz metre.
Kıskanma.
A training ground perfect.
Aa, kameralar açıldı mı beyler? Kamera açıldıysa bir gol daha hemen yazalım kardeşime.
More watertight in midfield, not a
Şöyle bırakıyoruz. Artık şampiyonun abinle oynuyorsun.
Son Heung-min.
Şunu ye. Hadi ya, hadi ya.
Ya sen oradan kaç tane gol attın da atacaksın şimdi ya.
Sen bu kartlar sıfırlanacağı için çok mu seviniyorsun yeni sezon?
Specials.
Ama o yeni bomba plaseciler gelecek abim.
Ben yeni sezonda yokum. Ben yeni sezonda şampiyon olamazsam yokum.
<laughs> O zaman gençler daha eze eze yenelim. Hemen ver abim.
Gel al. Gel alsana. Santra'dan başlayacaksın.
Hemen ver abim.
Tamam mı? Unutma. Santra'dan başlatacağım.
Tamam, unutmadım. Biliyordum buraya vereceğini.
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
Bu kadar kötü bir kalecim var.
Niye? Musiala. Çekti topu Musiala. Oha! Topsuz alanda bak, sonu öldürdü bomba plase vurmayayım diye ya. Bomba plase vurmayayım diye sonu, sonu indiriyor orada ya. Böyle korkacaksınız bizden işte, saygı duyacaksınız. Declan Rice. Çekti topu Rice. Döndü Rice. Verdi pasını. Musiala da bıraktı. Son Heung-min. Ve gol Son. Bak bu bomba plase de değildi. Normal plase. Buna da bak de. Alem buysa kral biziz. üç. Bugün on gelir mi? Bak normal plase gençler ama kalecisi yok Emrecan'ın. Öyle işte durmadan bingolarda kalecini korumazsan öyle kalecisiz kalırsın. Karıştırmazsan bingoları.
Ve gençler ikinci yarıya geçiyoruz. Vurdun gol olsun şaplak diyeceğiz.
Peter, do I really need to say anything, or can I simply whistle's gone, that's foul?
Mbappe nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Allah'ım sen bana sabır ver.
And he is going into that little black book.
Hocam ne yaptık biz daha? Nasıl sarı bu ya?
I just think it was a, a cheap foul to give away.
Evet gençler, fırtına haberleri comeback istiyor. Ben buradan atardım mesela şey Roberto'yla.
Atarsan bir daha koy.
Atarsan istediğin bir oyuncuyu silerim. Roberto'dan veya Son'dan kurtulursun.
Roberto Carlos. Roberto'yu silecek misin?
Sileceğim.
Sil lan! Aa!
Anne!
Well, now
Aa!
Anne! Daha ona bir elli fırın ekmek yemen
Ya!
always going to be the kick.
lazım. Kalecimiz armut mu topluyor lan?
Kardeşiniz bak sövmek istiyorum Ümit abi, beni konuşturma.
Musiala bıraktı şimdi. Son Heung-min. Son Heung-min. Son Heung-min. Son Heung-min.
He's been bunched up, and that is a foul.
Evet orada yine adamın amel defteri kapanmış.
Well, he run off it is just the
Allah belamı verecek şimdi var ya.
Adam ölmüş. Niye bak free kick niye yapıyorsun?
further forward.
Niye kayıyorsun? Gol yiyince de ağlıyorsun.
Ümit abi beni çıldırtma ya.
O zaman şunu da ya abim.
Chance to strike.
Bir daha da kayma lan. Anam.
The upright.
<laughs> Nereye çarptı lan o?
Waste.
Var ya biraz daha doğru yön verseymişim gençler.
Oy çok korktum. Çok korktum, çok korktum.
Biraz daha doğru yön verseymişim gençler. Tam doksana çatala giriyormuş ya.
Del Piero, any chance of turning this round?
Şurayı da gördüm.
They have to abandon their shoot-on-sight policy.
Bizimki geçmiyor ya.
It's just not working.
İndir oğlum şunu. Hayır ya, onun sarısı mı vardı?
Ferrer is the challenge, and he has given away a free kick.
Sanki üç sıfırdan bu dakikada çevireceğimi mi düşünüyorsun ya?
Aha! Al. Kardeşim böyle pes edecek adım ya.
Albert Ferrer has been
Gençler yorumlara herkes.
Tamam yersen bir dakika Roberto'yu siliyor musun Roberto'yu?
Ağlama can yazıyoruz.
Roberto'yu siliyor musun?
Hayır, o an şansını kaybettin.
Atarsan.
Ki zaten bu da girmeyecek.
Dondurmayı siliyor musun? Dondurmayı siliyor musun?
Hadi ya.
Dondurmayı siliyorum de.
Tamam siliyorum.
Ye o zaman şunu. An
O bir defa geçer abim.
yüzde yüz gol geçti Allah çarpsın.
Totti çöplü. on kişiyiz gençler, ağzını kırayım ya. altmışta oyuna Michael D. Babanız Owen girecek.
their second corner of the game.
Dondurmacım senin abim o easy.
F C Nassau can start a counter here.
Gönder şöyle. Şimdi son. Kafayla indirdi. Kaçtım abim dedi. Romario. O da bıraktı aradan.
Ball.
Son. Hocam kırmızı kart.
That'll be a foul.
Topa kaydım. Yemin ederim topa kaydım.
Theo burayı defol git Theo.
Knew what was coming. That's a yellow card.
Heh.
Ya hakem bak sen var ya. Sen var ya böyle bir insan olabilir mi lan?
Topa kaydım.
O zaman ben de buradan atıp intikamımı alırım. Buradan gol atarsam.
Hı.
Profil resmi geliyor mu yine bir?
Zaten profil resmi Carlos.
<laughs> Uzatıyoruz onu o zaman.
Hayır.
Bu arada olabilir. Hadi aslanım. Oha ya.
Tek kişilik baraja takılıyorsun işte. Bu kadar kötüsün.
And here's Son.
Şunu bir ye.
Son Heung-min!
Ya Uğurcan ne yapıyorsun Uğurcan?
Oy! Ümit is the Bubble Man. The best in the world oğlum. Son Heung-min.
Ya Uğur.
Oy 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 oy. Dört geliyor gençler. Kaleci ne yapsın lan, şu şuta bak.
Top çatala gidiyor lan.
Ya he abi he, susar mısın bir ya? Vallahi sus ya.
Emcan ağlama. Bu dört ve dört gol de birbirinden güzel. Hiçbiri beleş değil. Aha.
And devastating in front of
Ve gençler, oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Oyuna Michael ve kuzeni girdi. Ya hayatı be ya.
Selamünaleyküm.
Bize bir seyir zevki ver ya.
Selamünaleyküm. Ya he, ben buradan bu maçı çevireceğim.
Bize bir güzel gol at ya.
Ben Kur'an çarpsın buradan bu maçı çevireceğim.
İzletsene oğlum golü.
Yo, seri seri üç tane daha atacağım, onu izletiriz.
Gençler adam güzel bir gol atsın diyoruz. Yorumlara yazıyoruz. Emcan güzel gol at. Pasımızı verdik. Saviola ver kaç dedik. Saviola aldı. Saviola! Oh! <laughs> Gençler goldü o. altmış sekizde atıyorduk ama Ferrer kendini feda etti.
F C Nassau have their second corner now.
Büyük bir oyuncu Ferrer. Şimdi orta gelecek. altmış sekizler bizimdir. Boom. Michael bir rövaşataya kalk lan.
Lan bak.
Tamam. Allah! altmış sekizler bizimdir.
Ya böyle Uğurcan.
altmış sekizler bizimdir.
Ne altmış sekizi? doksanda attın hala altmış sekiz diyor ya.
altmış sekiz kırk dört, altmış sekiz kırk beş sayıyor oğlum, görmüyor musun? Ve gençler mükemmel bir gol daha geliyor. Bugün her vurduğumuz gol oluyor bebelere. Bakın Musiala. Sen hayatında böyle bir tane bile gol attın mı lan yedi yıllık kariyerinde?
Ben oynamıyorum.
Bu beş. Bas bas sekiz geliyor bugün, hem de on kişi. Beckenbauer. Şimdi bıraktık Arnold. Arnold'un pası Saviola. Michael, Michael. O da bıraktı. Gördüm orada. Bomboş bir alan ama nasıl tutuyor onu ya? Tamam son.
Deserted him at the crucial.
Vur oğlum kalecilerde. O nasıl bir şut son?
And that has faded wide.
Bu Uğurcan çok ileri çıkıyor artık ha. Kesin kısa attı Emrecan.
Could be a, a deliberate attempt to, to just draw that defence out.
Oo. Evet gençler, bütün takım ileri diyoruz. Ruben Dias, Beckenbauer, Carlos indir oğlum onu.
The job done.
Baggio'yu indirelim.
Ne?
Hocam hiçbir şey yok ya.
Bak Ümit abi oynamam ha.
Niye, ne yaptım ki?
Vallahi oynamam.
Penaltı mı bu arada?
Ne?
Oy! <laughs>
Ruben Dias has been sent.
Barajdan çıkın lan! Barajdan çıkaramıyorum oyuncuyu ya.
Allah'ım bir gol daha istiyoruz. Lütfen bir gol daha ya. Bir gol.
Gençler izleyelim. Orada bakın baraja oyuncu götüreceğim. Hepsi dizilmiş mal gibi ya.
Buradan bu maçı çevireceğim lan ben.
Ben buradan oraya geçene kadar adam pas verdi. Böyle bizimkilere bak, önde dikiliyorlar.
Lan kırmızı yeme o zaman. Daha yine kırmızı yedin.
Ne?
Evet. Ne ne? Kırm yüzde yüz golü engelledin.
Ama onun kırmızısı yoktu ki. Belo. Belo bas topun üzerine. Belo'dan çalımlar. Belo bıraktı şimdi Saviola. O da oynadı. Michael ben daha bugün gol atmadım dedi.
Tamam Michael bir aydır gol atmıyor da neyse.
<laughs> Ulan son on maçtır her maç girip üç tane atıyor. Allah'tan kork. Bunu derken çarpıldın lan. Evet Saviola. Michael ben de atacağım abim diyor. Süre yetmiyor. Arnold verdi pasını. Belo. Musiala. Şöyle bir verkaç dedik. Olmadı. doksan artı altı.
They'll want to capitalise on now.
Selamun aleyküm.
Öldür oğlum orayı be. Kırın bacaklarını bebelerin.
Allah çarpsın altı beş öndeyim normalde Donnarumma olmasaydı.
Dondurma. Kardeşim ben bir saat önce çıkartmaya başladım. Bu benim mi başarım? Hı?
Well, the referee's pulled play back.
Hocam gol kaçırdıkça kart veriyorsun bize. Ayıp la.
Ha.
Benim suçum ne?
Hadi Uğurcan'dan.
Evet Uğurcan da ileri gelmiş. Hadi beyler.
Keeper's got a good palm to that.
Hadi beyler. Bak bebeğe bak ya.
Gel lan. <laughs>
Uğurcan bebesine bak gelmiş forvete ya.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Corner count is rising.
Dikkat beyler diyoruz. Bizim o.
Ne?
Uy!
Oros. Yeter ama yeter.
<laughs> Dondurma böyle işte sizi mahveder oğlum.
Yeter. Tamam mı? Yeter. Ne oluyor lan?
Gençler dondurma bunu bile çıkarttı. Göşü bakın izleyin. Kral sen ne yapıyorsun ya?
Hani on atıyordun bana. sekiz atıyordun bana. Hadi.
Kardeşim üç kırmızıdan sonra maçın hakimiyetini kaybettik maalesef. Belo bıraktı. Şöyle oynadık. Geçmedi. Ver abim hemen diyoruz. Hadi Michael! Michael! Ben gol atmadan bu maç bitmez diyor. Michael de babanız Owen. Ben atmadan bitmez diyor kral. <laughs> Ve Emrecan kulak çınlamasını alıyor Yamaç Koçovalı. <laughs> doksan artı yedi Michael Owen. iki yüz otuz dördüncü gol oldu.
Ağlayacağım.
Son maçın adamı çok güzel bombalar gönderdi kardeşim. Ee, Roberto'nun free var. Gençler artık her maç iyice prosu oldum. Takır takır atıyorum. Kardeşim.
Ne var ya? Kapat. Ümit abi kapat.
üç gol attın seni. Te- Emrecan on altı kaleyi bulan şut mu?
Ya.
<laughs> Ne?
Ya. Ya. Sen hak ettiğin, sen hak ettiğini zannediyor musun bu maçı?
Ne zaman çektin lan? Ne zaman çektin?
Sen bu ma- lan Donnarumma olmasa öndeyiz lan on altı.
Ve gençler şu an Emrecan Armud'un ön ekranını görüyorsunuz. Kardeşim kimi koruyorsun?
Mbappe.
Evet Emrecan yüz dört Mbappe'yi korumalı. Gençler silmek istediğim kimse yok. Uğurcan Çakır'ı silmek istiyorum. En son Emrecan kaleye futbolcu koyacak. Kardeşim.
Ha.
Bence az karıştırdın. Ee, sağ bek diyorum. Hadi lan dondurmayı sağ beke, kalecinin sağ beke çekivermiş ol.
Tchouaméni.
Veya Beckenbauer'i. Kim?
Tchouaméni.
O ne ya?
Ha, ne o ne ya?
Neredeydi Uğurcan?
Bilmiyorum.
Gençler Emrecan Armut...
U- Uğurcan'ı sileyim.
He?
Uğurcan'ı sileyim.
Sil istiyorsan.
Yok sildim Tchouaméni.
<laughs> Gençler görmüş olduğunuz gibi Tchouaméni'yi de sildik Emrecan'ın ve haftayı mükemmel bir şekilde kapatıyoruz.
Kalecim yok kalecim.
Emin adımlarla eze eze artık şampiyonluğa gidiyoruz. Bu, şimdi bu videodan sonra Emrecan'ın kanalındaki maçı da izleyin. İnanılmaz bir maçtı. Buraya koyduğum videoları izleyin.